Teleferik faciasını duydum. Onunla ilgili de konuşacaktım, evet. Benim aklıma ne geldi biliyor musun? Bir kişi ölmüş galiba ya. Tam da bilmiyorum o olayı. Diğerleri de 23 saat mahsur kalmış. Bayağı bir insan. 150 kişiye yakın. Büyük ihtimal çoğu yabancı turisttir. Bir de olay ne biliyor musunuz? Konyaaltı. Ben oradan geçtim. O teleferikleri biz gördük. Diyorduk hatta. Vay be ne güzel teleferikler. Buna binmemiz lazım. Ciddi ciddi diyorduk ha. Ah be yine binemedik falan diyorduk böyle. Bir daha geldiğimizde kesin bineriz. Bir daha gel biraz zor. Ondan sonra var ya sadece biz değil yani. Hiç kimse binmez. Çünkü o direklerden biri düşmüş yani. Yani aslında bununla ilgili benim söyleyebilecek pek bir şeyim yok. Çünkü herkesin duymak istediğini söyleyebilirim. İşte ihmal var. İhmal olmamalı falan diyebilirim de yani tamamen ben dışarıdan sallamış olurum. Bu depremde de öyle yapmıştım. Deprem olmuştu. Bir yandan şeyi düşünüyorum. Şimdi ben ne desem boş. O yüzden konuştuğum zaman mutlaka insanlar linç edecek beni. Kesin linç yiyeceğim diyordum. Neden böyle düşünüyordum? Çünkü ne desek boş, hiçbir şey değişmeyecek. Doğru düzgün gene önlem alınmayacak. Gene bir tane daha deprem olsa gene insanlar ölecek. Hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden hani deprem hakkında konuşur musun dendiği zaman ne konuşacağım ki diye düşünüyordum. O yüzden diyordum ki yani birazdan linç yiyeceğim ben. Ama şey oldu. Bir iki böyle işte imar izni falan verilmiş ya, onlarla ilgili konuştuk. Bir iki işte şurada ihmal var, burada ihmal var dedik. İnsanlar tam tersi helal olsun abi falan dedi. Bir de arkadaşım şey yapmıştı, uygulama yapmıştı şey için, bu yer altından gelen sesler için, şey enkaz altından gelen sesler için onu falan paylaştık. Oradan işte gene insanlar dedi ne kadar iyisin, yardımseversin falan. Bir de şey vardı. Sanırım Amirali de o zamandı. Amirali'nin canlı yayını olacaktı. O da dedi ki canlı yayın yapacaktım ben. Tam bilmiyor ya Türkiye geleneklerini. Şu an yaparsam kızarlar mı? Ben dedim yap ama şey olsun. Neydi o işte enkaz altına depremzedeler için yardım yayını olarak yap dedim. Oradan harbiden para topladı. Direkt AFAD linki vermişti. AFAD linkinden para yollayanlar oldu bir sürü. Ama işin gerçeği ben yani söyleyecek pek bir şeyim yoktu o konuda. Bir tek işte şey hakkında konuşabildim. İmar izni vermişler ya. Bir tek onun hakkında konuşabildim. Ama onun haricinde gerçekten biz ne desek diyelim değişmiyor ki. Yani böyle bir şey oluyor diyorsun ki bakalım bizim başımıza ne zaman gelecek. Bugün de bizim başımıza gelmedi falan diyorsun. Teleferikte de öyle işte. Teleferik olayında da öyle. Bugün de bizim başımıza gelmedi. Şu linç edilen askerimiz var. Tecavüz etti diye linç etmişler. Bu olayla ilgili daha detaylı ileride konuşuruz. Çünkü olayın daha detayları ortaya çıksın. Onunla ilgili ileride konuşuruz. Ama şunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu insanları linç ettiler ya. Mesela şu feminist, daha doğrusu siyasal feminist, sol feminist.
Kanallar, sayfalar şey yapacaklar. O adam da zaten tecavüzcüydü falan diyecekler. Neden? Çünkü bir kişinin buna bu tecavüzcü demesi yeterli. Bir kişinin bunu iddia etmesi yeterli arkadaşlar. Bunu biz kaç kere gördük. Şu anda daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Olayların detayları ortaya çıksın. Biraz şey olsun. Demlensin olay. Biraz daha data ortaya çıksın. Onunla ilgili konuşuruz. Dediler bile. Bak gördün mü? Ozan Çelik dediler bile. Tabii tabii demişlerdir. Çok büyük ihtimal şey dediler. Sevgilisi de işin içine falan dediler mi? Sevgilisi de buluşmaya gidiyormuş. Sevgilisi de işin içinde falan dediler mi? Peki şey konuştu mu? Ezgi Mola'nın konuşması yok mu? Ezgi Mola'nın konuşması yok mu? Aa, Ezgi Mola konuşmazsa olmaz. Bak ortada bir askeri iftira var. Ezgi Mola konuşmazsa olmaz. Ezgi Mola'nın çıkıp konuşması lazım. Duyarlı, hayır şeyden söylüyorum. Ezgi Mola biliyorsunuz çok duyarlı bir vatandaş. Çok duyarlı bir şeyimiz, sanatçımız. Çok duyarlı bir sanatçımız olduğu için onun çıkıp konuşması lazım bu noktada. Bir tane daha onun gibi vardı. Adını bile unuttum. O reisin çıkıp konuşması lazım. Ya bak duyarsızlık yaparlarsa banka reklamları alamazlar sonra. Bak yani ben duyarsız insana banka reklamı vermem sonra. Yabancı banka reklamı vermem sonra. Biraz duyarlı olacaksın ki yabancı banka reklamı alasın. Kür Bilge Kökbörü. Tecavüz, taciz gibi olayları hemen atlamamak lazım. Kanıtlandıktan sonra konuşacağım böyle şeyleri demiş. İşte arkadaşlar insanlar o yüzden iyi şeyler hak etmiyor. Yani tecavüz iftirası, bak yanlış anlaşılma olur. O ayrı. Yanlış anlaşılma olur ayrı. Ama tecavüz iftirası, kasıtlı olarak tecavüz iftirası atmak, tecavüz etmek kadar aşağılık bir hareket. İsteyen istediği kadar itiraz etsin şu söylediğime. Ama tecavüz iftirası atmak, tecavüz etmek kadar aşağılık bir hareket. Aynı aşağılıklıkta bir hareket. Ama maalesef insanlar bu ikisini... Ulan insanlar neyi görüyor ki? İnsanlar ikisinin aynı şey olduğunu göremiyor diyeceğim. İnsanlar neyi görüyor ki abi? İnsanlar neyi görüyor? İnsanlar neyi görüyor abi? Vallahi çıldıracaksın ya. Yani şurada ciddi ciddi böyle ulan doğruları konuşalım diyen bir adamsan, Türkiye'de yaşıyorsan çıldırırsın. Hangi ülkede olursa olsun çıldırırsın gerçi de. Çünkü doğruları söylediğin için hakkını koruduğun insanlar senden nefret ediyor. Sana düşman. Bunlar mesela sana düşman olan insanın birçok kötü niyetli şey değil böyle. Bizzat o iftiracı insanlar değil. Salak insanlar. Basit zekalı dediğimiz insanlar. Dedik ya, tarikat nasıl yaratılır? Güç nasıl elde edilir? Maalesef bu şekilde. Çok fazla tarikat oluyor. Çok fazla kötü niyetli insan olabiliyor. Çok fazla iftiracı ortaya çıkabiliyor. Çünkü çok fazla salak var. Ne yapacaksın? Değişmiyor ki. Hani bak çok ilginç bir şekilde toplum da bu salak insanları da kullanıyor. Bu toplum bu salak insanlar üzerine dönüyor. Yani elinde Death Note olsa, tamam bak. Elinde Death Note olsa ve desen ki şöyle bir şey yazsan. Salak insanlar ölsün. Basit zekalı, salak, koyun insanlar ölsün yazsan ama toplum çöker o zaman. Öyle bir sıkıntı var. Çünkü birlikte iş yaptığın birçok insan öyle. Birlikte iş yaptığın birçok insan öyle. O yüzden ne yapacaksın? Bazen şunu düşünüyor musunuz? Ulan keşke ben de koyun olsam.
Bazen düşünüyorsunuz değil mi? Bazen düşünüyorsunuz ama bazen de siktir et diyorsunuz. Çünkü o insanların dertleri de ayrı. O insanlar da neden hiçbir zaman bizim burnumuz boktan çıkmıyor diye düşünüyor ve bulamıyorlar da bu arada. Sebebi de bulamıyorlar. Ondan sonra şey falan diyorlar işte. Zenginin düzeni bilmem ne işte zenginin köpeğine işte fakirin insanına falan. Ya da işte bizim düzen böyle. Sosyalizm gelseydi böyle olmaz. Ya da işte bir şey buluyorlar. Ya da işte şey diyorlar, mülk Allah'a aittir. Bunlar bir şey buluyorlar abi. Bir sebep uyduruyorlar kafalarına. Yani gerçek sebebi bile bilmiyorlar aslında. O yüzden onu da düşünüyorsun bir yandan. Lan diyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Sürekli kavga halindeler ya. Çünkü sen hangi tarafın koyunu olursan ol, diğer tarafın koyunuyla kavga halinde olman lazım. <laughs> Galatasaray Fener kavgası nasıldı? Bak Arabistan'dan döndük hemen şey oldu ya, Galatasaray Fener dostluğu oldu. Değil mi? Galatasaray Fener dostluğu oldu. Böyle işte taraftarlar el ele kol kola karşıladılar şeyleri. Futbolcuları falan. İşte şeyden 100 yıllık işte düşmanlık, dostluk oldu falan filan. İyi de dostluk olursa ekonomi yürümez. Sektör yürümez. Düşmanlık olacak ki düşmanlık olması lazım. Düşmanlık olacak çünkü çıkar çatışması var. Yani kulüplerin zengin patronlarının çıkar çatışmaları var. Çıkar çatışmaları olduğu için o alttaki hiçbir şeyi olmayan ve bundan hiçbir şey almayan ve üstüne bir ton da para veren taraftar birbirine düşman olmak zorunda. Birbirine kanlı bıçaklı olmak zorunda. Birbirine küfretmek zorunda. İşte Instagram'dan, Twitter'dan, ekşiden birbirlerine küfürler yazmak zorunda. Ki ekonomi dönsün. Ya ciddi ciddi ya abi. Ne bileyim ya. Canan Altıntaş, Atatürk adam edememiş bu milleti. Ama ömrü yetmemiş biliyor musun? Ederdi yoksa. Ederdi. Edilebilir. Yani bak Erdoğan yetkileri olsun edilir. Erdoğan yetkileri olsun edilir. Doğru eğitimle edersin. Doğru eğitimle ama. Doğru eğitimle adam edilir abi. Yani Erdoğan yetkilerini bana ya da herhangi birine verin. Bir jenerasyon, iki jenerasyon içinde eğer işini biliyorsan bir iki jenerasyon içinde eğitirsin. Her şeyini eğitirsin hem de. Yani yere çöp atmamasına kadar her şeyini eğitirsin. Ömrü yetseydi muhakkak demiş. Tabii canım. Çünkü Atatürk'ün yaptıklarını görürseniz arkadaşlar harbiden o adam etme sürecine girmiş yani. Ciddi ciddi adam etme sürecine girmiş. Şu anda bile biz ne kadar medeniyiz aslında Orta Doğu'ya göre. Farkında değiliz ha. Yani çok düştük, çok çöktük ama yine de. Ama yine de yani. Çok Arabistan gibi şehirlerimiz var. Orası da öyle ama yine de. Jean Depardieu herkes alkol diyor ama atam çok sigara içtiği için gitti erkenden. Valla ben bilmiyorum ama çok sigara içiyordu onu biliyorum. Çok sigara içiyordu ve doktor şey demiş yani 4'te 1'e indir dediği halde indirmiyormuş. İndirmemiş yani.
Onu biliyorum. Bir de dızolarımız olmasın. Diyorum ya işte. Sabaha kadar ondan sonra ağlasınlar. Bak sabaha kadar ondan sonra ağlasınlar. Atatürk işte tepeden inme. Tepeden inme şeyler yaptı. Atatürk baskı yaptı. Ne yapacaktı abi? Al. Soruyor. Şu anda fikrini sordular. Adamları şu an fikrini sordular. İki nokta üst üste. Bulunduğumuz durum bu. Bu adamlara fikrini sorulmuş hali. Dızolar ciddi bir milli güvenlik sorunu. Kesinlikle katılıyorum. Bak olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Başa gelsem gerçekten şeyi düşünmeniz lazım. Şimdi bak yeni sorunlar çıktığı zaman bunlar daha popüler. İşte şu anda yeni sorun Suriyeli sorunu. Ya da işte Afgan, Pakistanlı sorunu. Evet bunlar da önemli. Ama şey diyoruz ya mesela insanımızın canını korumak için. Aslında çok büyük ama alışılagelmiş sorunlarımız var. Mesela ben sigara desem millet dalga geçer. Ama insanların neyden öldüğüne bakın. Çevre kirliliğine bakın. İnsanların hastanelere gittiği zaman hangi sıkıntılardan dolayı hastaneye gittiğine bakın. İkincisi trafik kazaları. Herkes bunları o kadar hani normal, ecel gibi düşünüyor trafik kazası. O kadar çok bizim trafik kazamız oluyor ki ve bunlar önlenebilir. Eğitilerek seve seve önlenebilir abi. Yani bizim çok fazla trafik kazamızın olmasının sebebi araba kullanan insanların suçu. Onların suçu yani. Normal insan gibi araba kullansalar ölümlü kaza çok çok az olur gibi. Bu da mesela çok bu yani trafik kazaları mesela terörden daha fazla insanı öldürmüş olabilir. Sigara tek başına terörden daha fazla insanları öldürmüş olabilir. Şimdi gümbür gümbür obezite geliyor bu arada. Bazen arkadaşlar fotoğraf atıyorlar. 20 yaşındaki kız diyor mesela. Bu 20 yaşında diyor. Bayağı bildiğin teyze. O şeyi biliyorsunuzdur. TikTok'ta böyle bir teyze var ya şeyli. Şöyle şöyle falan şöyle falan. Şey falan demiş en son. Sizin erişemediğiniz ciğerleri biz ortaya söylüyoruz falan demiş. Bir de böyle yapıyor. Yapıyor böyle. Ama böyle şey dersin. 50 yaşında teyze dersin. İşte onun gibi mesela insanlar ama böyle 20 yaşında, 21 yaşında, kırsalda. Şaşırmıyorum kesinlikle. Çünkü zaten o yaşta o kadar çocuk yapıyorlar. O şeyden kaynaklanıyor işte. Hani şey diyorlar ya. Ya şekerim aslında kırsal. Aslında kırsalda her şey organik. İnsanlar spor yapıyor. Tarlada çalışıyorlar. Tarlada çalışarak spor yapıyorlar. Hep organik besleniyorlar. Aynen. Yok çok sağlıksız bir hayat yani. Hayır zorunlu veya zorunlu değil. O ayrı mesele. Zorunlu ya da zorunlu değil ama çok sağlıksız bir hayat. Bir kere her şeyden önce genetikten kaybediyorlar. Akraba evliliği olduğu için. Yani kırsala gittikçe özellikle mesela İzmir'de yaşamaya alıştıysanız arkadaşlar kırsala gittikçe oralardan geçtikçe ya da oradaki insanları gördükçe böyle çok değişik, hakaret olsun diye söylemiyorum, insanların simetriği falan yani şu yüz suratın simetriği falan gidiyor. Şurası daha böyle değişik, burası daha böyle değişik falan. Çünkü parantez içinde parantez içinde akraba evliliği yapıyorlar.
Akraba evliliği yapıyor, çocuk doğuyor. Doğan çocuk bir daha akraba evliliği yapıyor. Zaten bir genetikten kaybediyorlar. Onun üstüne yani tarlada çalışıyor dedikleri onu herkes yapmıyor zaten. Birçok kişi evde oturup yemek yapıyor. Ya da televizyon seyrediyor. Üçüncüsü yedikleri yemek. Çok sağlıksız. Yağlı, şekerli, beyaz unlu. O yüzden şeye saçma film diyordum ben. Mandıra filozofuna. Nasıl dalga geçiyoruz biz onunla mandıra filozofuyla? Mandıra filozofu tamamen şey işte. Zenginlerin abi kırsal fantezisi. Zenginlerin kırsal fantezisi. Ya aslında her şeyi bırakıp kırsala gideceksin ya. Kafa rahat. Stres yok. Kutay 209 öyle. Doğu'nun bir ilçesinde görev yapıyorum. Hayatı burada geçen 20'li yaşındaki adamlar 35 gösteriyor. Akraba evliliği faktörü de etken tabii. Ha bunların hepsi var arkadaşlar. Bir de hayatın farklı olması da gerçekten. Onu söylüyorduk arkadaşlar. 20 yaşında falan evleniyorlar ciddi ciddi. Benim kaçlıydı be? 86'lı 2007'de 21 yaşında. 21 yaşında 2-3 yaşında çocuğu olan bir asker vardı mesela askerlikteyken. 2-3 yaşında çocuğu var. Eleman 21 yaşında. Çok komik ya. 25 yaşındayken benim şeylerimi görüyorsunuz. 20 yaşındayken çocuk gibiydim ben. Görüntü olarak. Şey dedikleri o işte. Nevşin Mengü diyordu ya onu. Nevşin Mengü diyordu. Oy verme yaşı 18'den daha fazla olmalı. Çünkü eskiden 18 yaşındaki insanlar çoluk çocuk sahibi oluyordu. İş güç sahibi. Gene öyle ki. Ama kırsaldakiler öyle. Sor bakalım hangi partiye oy veriyor onlar da. <laughs> Sor hangi partiye oy veriyor. TG 33 yaşında dede. Evet kesinlikle. Esra Özmutlu 33 yaşındayım hiç evlenmedim. Bir arkadaş şey yazıyordu. 38 yaşında ve bakirim yazmıştı çete. Geçen hafta. Bunlar arkadaşlar kafayı hiç takmayın. Aslında sorun biliyor musunuz? 38 yaşında bakir olmak bir sorun ya. Kafaya takmayın diyorum ama bir yandan da sorun. Neden biliyor musun? Bu bir kısır döngü gibi. Hani şu işi bozalım falan deyip de böyle şeye giden, bayana giden insanlar da var. Çözüm o da değil ki. Hiç kesinlikle çözüm değil o. Özellikle erkek arkadaşlara söylüyorum. Gerçekten arkadaşlar çirkin erkek diye bir şey yoktur. Harbiden çirkin erkek diye bir şey yoktur. Neye benzersen benze fark etmez. Çirkin erkek diye bir şey yoktur. Kendine güvenin olacak abi. Bu yani 38-40 yaş, 40 year old virgin falan var ya, nasıl oluyor bu iş mesela? Şöyle oluyor abi. Bir noktaya kadar mesela kendine güvenin olmadığı için konuşamıyorsun, sosyalleşemiyorsun ve özgüvenin sıfır oluyor. O yüzden de kızlarla konuşamıyorsun bu sefer. Bir yandan da standartın da var. Benim de öyleydi mesela. Ta 19 yaşında falan sağ olsun <laughs> bazı kız arkadaşların yardımıyla özgüvenim geldi. Ama mesela özgüvenim geldikten sonra mesela bayağı kısmetim açılmıştı. Bir yandan da şey düşünüyorum. Özgüvenim olmasa hala da açılmayacaktı. O bir de şu oluyor biliyor musunuz? Böyle mahallede de yayılıyor. Duyan geliyor ondan sonra. Ondan önce gay mi sanıyorlardı bilmiyorum ki. <laughs> Ondan önce gay mi veya aseksüel falan mı sanıyorlardı acaba?
Öyle bir şey var gerçekten. Duyan geliyor modu. Mahalleden bir abla. Yok, mahalleden bir abla değil canım. Benim yaşıtım. Öyle çok bir şey de düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi ben böyle hani ne olduğunu anlatmıyorum ya. Çok aşırı bir şey bekliyorsunuz ama o kadar aşırı bir şey değil yani. Basit bir şeydi ama en azından ha demek ki ben de yapabiliyormuşum falan diye düşündüm. Sonra konuşmaya başladım. Lan hiç reddedilmedim. Ciddi hiç reddedilmedim ha. Sercan Yiğit abi yok, üniversitede 20 tane kızla konuştum olmadı. İşte o değil ki o. Gidip böyle tek tek konuşmak değil. Nasıl konuşacağını bileceksin abi. Kendine güvenin olacak. Yani bak birden fazla insanda şunu gördüm. Adam diyor ki 40 tane kişiye sordum. 40 tane kıza sordum, hiçbiri kabul etmedi. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yolda hiç tanımadığı insanlara soruyorlar. Lan bir kişi olsa dersin ki creep'e bak. Ama böyle de tanıdığım en aşağı 2-3 insan oldu. En aşağı 2-3 insan oldu. Manyak mısınız lan? Hiç tanımadığı insana gidip böyle teklif ediyor falan. Kafayı mı yediniz? Bir de mesela olmuyor gidiyor yanındakine. Olmuyor gidiyor yanındakine. Kafayı yemişsin sen. Sen önce o moda gel. O moda gel yani. Kız arkadaş hak eden bir moda gel abi. Don't chase just impress. Doğru. Doğru. Ben biraz o don't chase just impress olayını ben fark etmiştim. Biraz bokunu çıkardım, ünlü oldum ondan sonra. <laughs> Arkadaşlarımın girdiği dumuru düşünebiliyor musunuz yalnız? Bak, arkadaşlarımın girdiği dumuru düşünebiliyor musunuz? 18 yaşında, 18-19 yaşında hala daha kızlarla olayı olmamış böyle. Doğru düzgün gerçek anlamda kız arkadaşı olmamış falan. Sonra birkaç sene sonra Efeaydal oluyor. Birkaç sene de 10 sene sonra.